Evet arkadaşlar, thumbnail'den de gördüğünüz gibi bugün sizlerle birlikte ateş hırsızı sınıfını deneyimliyorum. Bana çokça kez yorumlarda sormuştunuz, abi ateş hırsızı sınıfı mı daha iyi yoksa alien yani uzaylı sınıfı mı daha iyi diye. Şimdi aralarında çok büyük farklar yok ama bir sınıf diğerine göre daha ağır basıyor. Şimdi uzaylı sınıfı normal şartlarda yüz elmas ama bu sınıf arkadaşlar iki yüz elmasa alınıyor, bilginiz olsun. Şimdi bu sınıfla uzaylının arasında ne gibi bir incelik var ona bakalım. Şimdi öncelikle bir tane böyle e, potla başlıyor arkadaşlar. Bunun işe yaradığı kısmı zaten biliyorsunuz. Bunu e, canavarlara atınca onlar yanıyorlar. Başka bunun farklı bir olayı yok bildiğiniz üzere. E, onun haricinde bir arbelet var ama arbelet ucunda bir aleve sahip. Yani şu şöyle gördüğünüz zaman mesela bir tane vuruşa tavşanı direkt öldürebiliyoruz ve tavşan eti bize pişmiş olarak da geliyor. Oyuna başladığınızda bu arada hangi biyomda doğduğunuzu merak ediyorsunuz arkadaşlar. Buradan e, hani şu çocukları kurtardığımız yerin hemen arkasında bakın koçun resmi var. Bu demek oluyor ki bu oyun koç gelecek bize. E, veya direkt ateşi zaten büyüttükten sonra direkt görebiliyorsunuz artık lav var, on var diye ama ilk başta merak ediyorsanız direkt ateşi büyütmekle uğraşmak istemiyorsunuz. Onunla alakalı bakabilirsiniz. Şimdi hem bugün iki tane fikrim var. Birincisi zaten dediğim gibi bu ateş sınıfını deneyeceğim. Ee, ikinci olarak da arkadaşlar sadece alev eşyaları kullanmaya çalıştığım bir videoda yapmaya çalışacağım. Yani nasıl olacak abi dersen. E, mesela şu anda bir tane alevli arbaletim var. Bir tane alevli kılıç ve bir tane alevli torbayla birlikte arkadaşlar full alevli bir şekilde oyunu oynamayı deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak hep birlikte göreceğiz. Şimdi doksan dokuz gece kalır mıyım konusu ise yani zaten oynadığımız kadar oynarız. Amacımız sınıfı deneyimlemek. Bakalım nasıl güzel bir sınıf mı diye onları kontrol etmek. Şimdi uzaylı sınıfı mı bu sınıf mı diye bir soruyla başlamıştık zaten videomuzu hatırlıyorsanız. Uzaylı sınıfının birçok artısı var arkadaşlar. Bunlar neler? Şimdi uzaylı sınıfı akşamları sizin hızlı koşmanıza yoruyor. Bakın arkadaşlar kaç mermi var? yirmi dört mermi var. Ee, altmış elmas verip de rastgele sınıftan da koruyucunun üçüncü seviyesi geldi. Yani on sekiz tane revolver'la beni başlattı oyun başında. Bilginiz olsun, sadece revolver gelmedi. Şimdi dediğimiz gibi nerede kalmıştık? Uzaylı sınıfının en büyük artılarından bir tanesi gece görüşü sayesinde daha fazla yeri görebiliyoruz. Yani geceleyin mesela şu anda buradaki e, kısıtlı görüş artık uzay sınıfında yok. Daha uzağı görebiliyoruz bunun sayesinde. Ve uzaylı sınıfının railgun'ı dolu olduğu zamanlarda arkadaşlar daha hızlı şekilde koşabiliyoruz. Bunlar uzaylı sınıfını benim gözümde en değerli konuma getiren unsurlardan bir tanesi. Şimdi e, güneş kaldırımızda yaptıysak e, bu sınıfın da ilk üçünde ne var hatırlamıyorum ama bir yerlerde şey olduğunu hatırlıyorum. E, sınırsız bir mermisi var zaten görebildiğiniz üzere, herhangi bir sıkıntı yok. Ve hani e, oyun başında yemek sıkıntınız varsa bir tane tavşana attığınız anda, ki vuramadık tavşanı da ama yapacak bir şey yok. Mesela kurtta bir tane attık, bir tane kurda vurdum, headshot kurdu öldürecek mi? Öldürmüyor. İki mermi kurdu öldürüyor ama gayet hızlı reloadlanıyor arkadaşlar. Hani ateş sınıfını da gerçekten videolarda e, kullanmayı düşünüyorum e, şu saatten sonra. Eskisi kadar güçlü olduğunu, e, güçsüz olduğunu düşünmüyorum. Arbelet zaten kendi kendine güçlü, bir de birazcık hızlandırmışlar sanırım.
Sadece arbaleti kullanış biçimi, bunu atabilecek miyim artık ben? Ha, eyvallah. Arbaleti kullanış biçimi birazcık şeydir. Hani e, mermiler böyle tam dik gitmiyor ya. E, birazcık şöyle yalpalanak gidiyor. Şöyle göstereyim size hatta. Bir tane de vuralım sana. Sen çok kaşındın. Sana şöyle değişik bir harekette bulunacağım. Seni mermiyle öldürmek istiyorum. Arbalet kadar ya- yavaş olmasına gerek yok. Yani tavsiye eder miyim etmez mi konusuna gelecek olursak şöyle bir şey söyleyebilirim. E, uzaylı sınıfını almak istemiyorsanız veya bu <laughs> sınıfı almak istiyorsanız bunu alabilirsiniz. E, bu da gerçekten başarılı bir sınıf. Şimdi ama bizim bu sınıfa başarılı diyebilmemiz için e, çocukları kurtarırken bir ayı ne kadar hasar veriyor? Şimdi tamam, tavşanları tek tek öldürüyor ama e, full hepsini üçleyince acaba ne olacak onları bilmemiz gerekiyor. Onun haricinde mesela ikincisinde dediğim gibi verdiği özellik diğer tüm eşyalarımıza yak- yakma etkisi vermesi. Şimdi diğer tüm eşyalara yakma etkisi verir olayı hani neye verebilir yakma etkisini arkadaşlar? Tabii ki de e, mantıken anlayabileceğiniz üzere e, mızrağa bir yakma etkisi verebilir, baltaya verebilir, Morningstar'a verebilir veya e, normal attığımız bu e, tüfek için bir mermi katkısında bulunabilir. Hani o konularda birazcık evet mantıklı gözükebilir. Ama dediğim gibi şöyle bir olay var. Ee, ben oyundan ne istiyorum veya ben nasıl bir oyuncuyum? Öncelikle bunu bilmek gerekiyor. Bir de denk getirmek de kolay değil yani arkadaşlar. Hani ben tam ben de kötü bir oyuncuyum şu anda, bu tavşanlara falan denk getiremiyorum. Mesela şuradaki tavşana mesela uzak sıksam direkt öldürmem ama mesela burada denk getiremiyorum. Üstüne atmama rağmen. Hani baya böyle hani yukarıdan aşağı falan sıkmamız lazım gibi duruyor. Bir de en son vuruşu e, bunun yapması gerekiyor. Yani kalkıp da mesela herhangi bir tavşana az önceki gibi vurduktan sonra kalkıp da şey yaparsa o kabul görmüyor. Bilginiz olsun. Yani bu alevin bu tavşanı öldürmesi gerekiyor. Bakın şu şekilde olduğu gibi. Baltayla vurup öldürünce hayır kabul olmuyor. O konuda da anlatmış olalım. Ulan beş saniye kala çıktı ya. Ah. Ama doğru yakalarım büyük ihtimalle. Tavşan ayağından bahsediyorum ya. Şu e, iyi çuval almam lazım da loot yapabilmek için. Heh. Tamam gidebilirsin artık. Seninle hiçbir işim kalmadı. Şimdi arkadaşlar bir tane tavşan ayağı daha çıktı. Bunu da base'e getirdim ama videomuzda Iko yok. Bu videomuzu tek başıma çekiyorum. Şöyle sağ üstten de bakabilirsiniz. Şimdi ilk başta gidelim. Biz ilk çocuğumuzu bir kurtarmaya çalışalım bakalım. Ne gibi bir artısı olacak, ne gibi bir eksisi olacak hep birlikte zaten görürüz. Ee, bütün çocukları kurtarmayı da deneyebilirim video esnasında. Mantıklı olabilir. Hem en azından hani çocuk kurtarmanın nasıl önemli olan bence bir oyunda, bir sınıfta bu. Şimdi bir tane attım hocam. Beni göremediler. Bu oyunun bir bug'ı diye düşünüyorum. Canları bir gibi falan kalıyor. Yani gayet okey aslında. Yani keşke bunları tek atsaydı ama belki hasar da artabilir. Ama birazcık yukarıya atmak gerekiyor. Yani bir okun iz düşümü vardır yani arkadaşlar. Onun gibi. Şöyle buna vuralım.
Sana da bir atalım mermimizi. Tamam, okey. Şimdi bunları yani artık şöyle böyle öldürebilirim gibi duruyor. Tek tek vurabiliriz. Aynen öyle. Kurt kürkümüzü alalım. Birazcık da etimizi yiyelim. Devam edelim. Merhaba Dinokit, ne haber? Mesela mızrak geldi. Eğer ki bunun ikinci sınıfını açsaydım büyük ihtimalle e, bu mızrakla da vurduğumda yakma efekti verecektim. Yani güzel, hani ya hani şey diyemem, aa kötüymüş falan tarzı bir yorumda bulunamam. Biraz böyle hoşuma gider gibi de oldu yani. Tavsiye edebileceğim bir kıvamda gibi geldi bana. Bilmiyorum. Şimdi ilk çocuğu kurtardım. Yemek sıkıntımız yok. Yani odun kasıp da çiftlik karası yapmama gerek yok. Çünkü buradaki arbelet sayesinde hepsini öldürebiliyorum bence. Gayet mantıklı. Şimdi lav biyomu arkamızda kaldı. E, çocukları hepsini bir kurtarıp yani en azından bir şeyi merak ediyorum. Son çocuğu merak ediyorum. Alfa kurtları da merak ediyorum. Şimdi alfa kurtların base'ine zaten yaklaştık gibi bir şey. Burada az önce bir savaş vermişti Rıza oyun. Ha, alfa kurtların base'ine geldik. Yine ooo burası bayağı kalabalık. Ama bir yolunu bulabilirim gibi düşünüyorum. Şimdi arkanızdan şöyle önce sizi öldürmeden hemen şuradaki yakıtlarımı falan alayım ki rahatça oyunumu oynayayım ben de. Burada da yakıt var mıdır? Yoktur ama bunu da aldım hocam. Herhangi bir sıkıntı yok. Merhaba, aşağı iner misin rica etsem? Şimdi alfa kurtlara büyük ihtimalle yarı can atıyor gibi bir şey. Evet, yarı can atıyor yani. Şu kaç saniye olduğunu tam kestiremiyorum da. Hocam beni aşağı, aşağı ittirme de. Beni aşağı ittirme, beni aşağı ittirme. Abel. Alo. Beyinsiz. Beni aşağı ittirme. Ya <laughs> elim ayağım birbirine dolaştı bu saçma sapan alfa kurt yüzünden ya. Yanlış gittim, boş yere attım. Buraya direkt atsaydım rahatça kurtarabilirdim çocuğun hepsini. Neyse. Sorun değil, halledebiliriz. Arkamda bir tane daha kurt var. Uzak dur benden kurt abi. Gel hocam sen de buraya. Seni de alalım. Tuhaf yerlerden çıkmaları pek hoşuma gitmiyor. Bandaj, teşekkür ederim. Bir base'e gitmem lazım sadece. Bir de yemem lazım. Bana bulaşmayı bırakırsan sevinirim hocam. Teşekkür ederim. Şimdi kömürlerimi de alayım ki ateşi fırlayabiliriz. Hala peşimde olan bir e, ruh hastası var. Gel seni özel olarak böyle acı çektire çektire öldüreyim. Tamam. Şimdi bunlara bu kadar sinir olma sebebim de arkadaşlar hani yani çok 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 yani anlatılmaz yaşında dediğimiz olaylar. Hani gerçekten tamam normal değil benim de bu kadar sinir olmam belki ama bilmiyorum. Fazla geliyor. O kadar alfa kurdu oyunu niye koyuyorsun? Ne gerek var? Bu kömürlerle sekizlerle falan bayağı fullleyebiliriz gibi geliyor. Fullleyemedik, sıkıntı yok. Ne gerekir bana şu anda mesela? Hmm, iyi balta falan gerekir. Loot yapmaya gidelim. Akşam geyik bizi gelip saldırabilir mi? Saldırabilir ama umurumda mı? Hayır değil. Niye? Çünkü tehlike benim. Sadece yakıt bulsam yeterli olur gibi mi geliyor bu arada? Yalnız ben de arbaletliyim, onu söyleyeyim de. Hani sen arbalet atıyorsun da biz de arbaletliyiz ha birader. Hepinizi atıyorum. Ya yakma süresi birazcık kısa ama. Yakma süresi daha uzun olabilirdi. Gibime geldi. Sakin ol bakalım şampiyon. Ayıcık sen de bir ölsen mi ya?
Seni de bir yesek mi? Acıkacağız çünkü. Hocam dümdüz niye gitmiyor bu ya? Heh. Ayıyı yavaş öldürüyoruz. Oyunda mesela neden ayılar tarikatçılara saldırmıyor, bize saldırıyor arkadaşlar? Bunu bilen var mı? Hani bu hayvan, onlar insanız, biz insan değiliz, onlar hangisi yani? Şimdi hocam seni şöyle bir yedik. Sürüyor. Uzun ama etkili. Süreleri büyük ihtimalle aynı gibi bir şeydir. Hasarı fazla ya şimdi. Oo merhaba baba. Sen de mi buradaydın? Ne haber? Vur artık. Hasar vur mesela. Hasar vur. Birazcık çavala. Bir şeyler dene. Merhaba alfa kurtlar. Sen buraya gelemiyorsundur diye biliyorum. Evet buraya gelemiyorsun. O yüzden uzak dur benden geyik. İki tane mi sandık koymuşlar artık ya buraya? Normalde bir tane sandık vardı diye hatırlıyorum ben. Bu işime yarayabilir. Ya bir tane daha revolver. Hiç fena değil. Hiç fena değil. Hocam ee, alfa kurt kürkü lazım da senden alabilir miyiz o işi? Dur bir karar ver nereye döneceğine. Çıkamayacağım belli. Eyvallah be, adamın dibisin be. En sevdiğim alfa kurt az önceki öldürdüğümdü. Normal kurt kürkü vardı çünkü base'e koydum diye hatırlamaktayım ben. Ya yemek zaten sıkıntımız yok da öleceğiz gibi bir his var içimde şu anda. Bir bandaj kullanayım ben. Bunlar böyle bir tuhaf hareketlere başladı çünkü. Yavaştan baga sokup da kendilerini. Bu arada baga çok giriyorlar. Yani şey yapıyorlar mesela, üst üste çıkıyorlar bunlar. Biri onun önüne düşerken diğeri onun arkasında kalıyor. Hani hızlıca bir şekilde geliyorlar. Ve tık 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 vurup öldürüyorlar bazen. Çok kez başıma geldi videoda değilken, video esnasındayken, canlı yayındayken de başımıza geldi. Hatırlayanlar vardır büyük ihtimalle, illa birileri görmüştür. Sadece oyunda böyle şeyler olması sinirini bozuyor insanın, başka bir şey değil. Ama biz konumuza geri dönecek olursak ateş sınıfı hakkında zaten hasarlarını da kendiniz görüyorsunuz. Mermiye atması birazcık evet. iki yüz elmas değerinde olması birazcık evet fazla. Hasarı güzel mi? Hasarı güzel. Açlık sıkıntını çözer mi? Açlık sıkıntını çözer. Ama dediğim gibi diğerleri senin tamamıyla kendi şahsi oynayışına kalmış. Şimdi buradakileri de şöyle depo edelim. Buradan büyük ihtimalle güçlü balta veya iyi balta alırız gibime geliyor. Dev çuval almayacağım, bilginiz olsun. İşte dörde kadar getirdik zaten. Başka bir sıkıntımız yok. Tavşancık bir ölebilecek misin? Hemen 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 teşekkür ederim. Bir pişmiş et yemem lazımdı. Şimdi buradan bir tane alevli kılıç istiyorum. Bir tane de alevli torba istiyorum. Bunun için de sanırım gitmem gereken iki yer var. Birincisi kulesi, ikincisi de kilise. Ama volkan kilisesi. Acaba volkan kilisesi nerede? Hop bandajı bulurum, alırım. Aha mermi kulesini gördüm. Mermi kulesinin ucunu gördüm. Şimdi volkan kilisesini bulmak lazım. Mermi kulesinden ne çıkarsa zaten işimize yarayacak ama. Herhangi bir sıkıntımız yok. Bu arada evet mermi sonsuz. Yani ok mok koymaya gerek yok. Bam. Be tam vuruyordum. Artık ben de bir tarikatçıyım galiba arkadaşlar.
Şimdi Volkan Kulesi'nde de ölme riskim var ama ben yine bir denemem lazım böyle şeyleri. Öyle elimden gelince hızlı hareket etmem lazım. Hocam çok pardon. Hop, siz burada takılabilirsiniz. Sen gelecek mi? Sen, sen, sen meraklı bir şeye benziyorsun. Gel seni ben burada mızrakla mızrakla tokatlayayım. Korkundan aşağı atlarsın mesela. Sen de bir dakika. Hatta sonra seni oklayacağım önce. Aa, seni niye oklayamıyorum? Koç gelmiş. Koç abi takılsın orada. Koçtan zarar gelmez. Koçu severiz. Yes be. Cehennem kılıcım da geldi artık. Şimdi, şimdi düşünün lan bana karşı. Ha, ne oldu? Bir anda ok atarım. Bir anda cehennem kılıcıyla vururum. Okey. Tam sıkıntımız yok. Şimdi buradaki e, canavarları alıp da bir yerlere gidebilirdik. Hani volkanik yere atıyoruz bunları. Ama onlarla uğraşmak istemiyorum. Ve şu anda alfa kurtlarının bana saldırmasını istemiyorum. O yüzden de yapmam gereken bir şey var. O da buraya düşmemekti. Hatta gidelim ya. Yapacak bir şey yok. Şimdi burada akrep falan varsa o akrep eti yiyelim birazcık. Hocam bir bakabilir misin rica etsem? Bana saldırmadan önce. Aa, pasta buldum. Tam sıkıntı yok. Pastayı bulduk ama yemek nasip olmayacak gibi şu anda. Bakalım sen bir orada takıl abi. Aa, bunu da aldım. Çok iyi. Vurma bak. Daha yeni canını doldurdum. Hayvan. Şimdi bir tane de bana lava torbası lazım. Hocam lava torbasını da bulabilirsek. Ama o galiba beşte açılabilir ya. Biraz daha burada gezinip loot yapmak lazım gibi. Şu tarikatçı sabahtan beri beni kovalıyor. Biraz onu cehennem kılıcıyla buradaki mezarlığa gömeceğim. Aa, güçlü balta. Evet, güzel. Gel bakayım sen. Hayırdır kanka? Ne derdin var benimle? Biz sana bir şey mi yaptık da bizi kovalıyorsun böyle sinirli? Hayırdır? Hayırdır? Şimdi sabah gözüyle bir daha bakayım da cehennem torbasına. Gerçi illa gelmem gerekebilir. Aha varmış bak tam karşımda. İyi ki bakmışım. Uzaktadır diye düşündüm ama değilmiş. Şimdi hocam bir, bir akrep lazım. Eyvallah. Dur ya, seni direkt şöyle öldürsek de mantıklı ki. Ne onunla kasıyoruz. Şimdi gençler çok pardon. Çok pardon. Hayır, hayır, hayır. Hayır, sakin ol Rıza. Ne yapıyorsunuz abi? Kendine gel istersen. Uçan tarikatçılar gerçek değil, evet. Şunları birazcık eleyeyim de burada. Elemek. Öl be. Heh. Tamam. Şimdi bir daha denemem lazım. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Hocam çok pardon da. Biraz zor atlanıyor farkındaysanız. Kolay değil. Lava torbası istiyorum buradan. O yirmilik olandan bahsediyorum. Ondan da verir misin? Teşekkür ederim. Adamın dibisiniz. Şimdi içeriye de bir intikal etmek zorundayım. Öyle bir sıkıntımız da var. Fazla ama ilerlemem lazım. Yani şöyle vurabilirsem artık sana bir tane. Sen de. Sen de. Sen de. Beni ciddiye al ve bana bak.
Kim kaldı? Bir tane sen kalmıştın galiba. Yok ne? Hepsini bayıltmış Rıza oyun. Şimdi bunları da yiyelim. Hem canımız hem karnımız doydu. Süper. Tamam. Onunla beş yıldız. Şimdi iki tane buradan bunu alayım. Akrep seni alabilirim. Yani kaskı yapabilirim ama ya cehennem kaskı yapmak için buradaki tarikatçı kralını falan öldürmek gerekiyor. O başka bir videonun konusu olsun bence. Ee, zaten şu anda full kullanabilir eşyalar da onlar var. Şimdi gideceğim tarikatçı kralını öldüreceğim. İşte ne bileyim ondan sonra tekrardan gideceğim. Burada bir şey yapmaya çalışacağım falan filan derken video süresi olur size iki üç saat. Şimdi gerekli eşya. Aa bak aşağı bak. Bir tane bile olsa arkadaşlar benzini e, sıkıntı olarak şey yapacaksınız. Bir de bir şey diyeceğim. Hani bu atıyorum işte buzul kral tacı var, ne bileyim cehennem tacı falan var ya. Bu örsten yaptığımız itemden bahsediyorum. Ee, birkaç videomda sanırım yapmıştım. Almışım lan ben buradaki şeyi. Tam sıkıntı yok. Ee, mesela onları yapmayı sevmiyorum. Çünkü şöyle bir yandan baktığınızda gözüküyorlar ama arkadaşlar köpek balığı kafam kayboluyor ya. Köpek balığı kafam kaybolunca ben kendimi çok kötü hissediyorum. Ama bu köpek balığı kafası yüzünden çok çekiyorum, onu da söyleyeyim. Özellikle thumbnail yaparken. Kafam hiçbir yere sığmıyor yani. Heh, ayı. Burada bu arada bir tane çocuk var. Bu son çocuk galiba burada. Bak bunu not edin arkadaşlar, ateşin sol üstünde. Ayıcık bak bakayım be. Ayıcık. Vurdum sana. Vurmamışım, niye bana saldırıyorsun? Sana iyi hasar atıyor gibiyim ama sen tabii tuhaf bir tekstürde olduğun için. Yani fena değil ya. Ne dersiniz arkadaşlar? Yorumlara yazsanıza. Hani kötü değil. Hem yakıyorum hem hasarım fazla. Tabii ayı zıplayınca atamıyoruz bir hasar ama bayağı da pişmiş etim oldu. Bakın. Yani kötü diyemem. İyi diyemem. Uzaylı mı bu mu? Ya şöyle söyleyeyim. Uzaylı iyi ama uzaylıyı düşürmüşler bence. Bu daha iyi, evet. Yani bunun üç leveli mi, uzaylının üç leveli mi? Bunun üç leveli çok daha iyidir bence arkadaşlar. Zaten video sonunda da bakarız üç levellerin ne olduğuna. Kesinlikle bunu şöyle. Aa, siz mi buradaydınız? Ateşimi söndürmüşsünüz ama ne iş? Hocam benim de cehennem kılıcım var. Size şöyle bir tokat manyağı edeyim ben sizi. Cehennem kılıcı. Ver abi mücevherini bana. Hop bunu da ben yok edeyim burada. Tamam, bunları yollayalım buraya. Olabildiğince ateşimizi beş yapmaya çalışalım. Yapamadık ama bayağı bir şey yaptık. O tarikatçılar varken çok fazla şey gidiyor arkadaşlar bu arada. Adını siz söyleyin. Şu oyun sesini ben bir tane kısacağım ya. Çok fazla ses çıkıyor. Şimdi hazır da onuncu gün olmuşken diyorum ki diğer çocuğu da kurtarmaya gidelim. Bakalım e, sarı ayılara karşı hasarı nasılmış? Bunu da bir görmüş olalım abi. Neredesiniz? Tamam, sağımdasın. En son buradan bir güçlendirme pedi yapmaya çalışıyordum. Odunum yetmemişti ama şimdi odun kazandım. Bu da daha hızlı gidebilmemizi sağlayacak. Her nereye gidiyorsak. Tamam, gayet iyi durumdayım. Biri bir kapı açtı ama hayırdır inşallah. Duydunuz mu bilmiyorum. Aa, şurasını da açayım da ne olur ne olmaz ya. Heh. Burasını da bu arada önüne gelmeden açılmıyor, bilginiz olsun. Hani gördünüz diye map'te olacak diye bir şey yok. Bana buradan sadece bir tane tüfek çok tatlı olabilir, evet. En son baktık bununla öldüremiyoruz. Ee, diğer gidip de şeyle öldürürüz. Tüfeklerle öldürürüz.
Dışk. Çok baksana da çok böyle süzülüyor bakın. Ta böyle üstüne sıkıyorum. Anca öyle geliyor yani. Biraz atması zor. Ama tabii oyun başı iyi bak. O oyun başı gerçekten iyi bir özellik. Şimdi hocam selamünaleyküm. Yukarı buradaki ayılar spawn beş tane mi? Ne alaka? iki tane. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne ne? Allah'ım ya. Şu alfa kurtları kaldırma ne olursunuz. Merhaba. Oraya bir gel, bir yavaşla. <laughs> Adam mermileri dodge'luyor ya. Süper ayı ya resmen. Vallahi süper ayı. Aa, altından falan filan geçiyor mermiler. Ne, daha yukarı mı sıkacağım böyle? Bayağı şöyle mi ateş edeceğim yani? Kesinlikle evet. Bayağı yukarı ateş edeceksin arkadaşlar. Tuhaf bir özellik. Saçma ama yapacak bir şey yok. Ama bu sınıf mı daha güçlü, uzay sınıfı mı? Bak buradan vurabilirim mesela, değil mi? Ha, yok. Biraz daha şuradan mı ateş etsem acaba? Bu da çok aşağı oldu. Ama geliyor zaten bir şekilde ayı. Harbiden ayı. Aa gel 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 yakalan orada. Lan sen niye? Aa bunlar yakalanmıyordu saydım buralara. Tamam buradan geç. Bana vurmaya bırak da. Ya salak mısın ayı ya? Of. Of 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 of. iki yüz Robux istiyor bir de ya. Hayır ya. Arkadaşlar. Neyse en azından gördük hasarlarımızı diye düşünelim. Tamam mı? Bir dakika. Evet, talihsiz ve ölüşümüzün ardından e, ayının bana saldırısından <laughs> sonra arkadaşlar öldük. Şimdi gelelim dediğim olaya. Şimdi böyle bir şey var. Bakın sahip olarak göster diyelim buradan. Şimdi uzaylı teknolojisi tam şarjını daha hızlı koş. Şimdi bu hızlı koşma ve gece boyunca harika görüş oluyor arkadaşlar. Uzaylı sınıfını bence aşırı güçlü bir yere getiriyor. Çünkü yakalanmıyorum ve kaçabiliyorum. Bence muazzam bir özellik. O yüzden uzaylı sınıfına şu anda hani ya on üzerinden hani dokuz veririm, sekiz veririm yani. Ama buradakinde baktığımızda işte sandıklardan bonus olarak yangın kazanma olasılığı, işte ee, diğer deniz düşmanları yakma ihtimali sahip falan güzel ama yani ben yine sanırım uzaylı mı? Az önceki ölüşümden sonra e, uzaylı arkadaşlar, kesinlikle uzaylı. E, gece görüşü fazla, uzaktaki lootları görebiliyorsun, hızlı koşabiliyorsun. E, ne bileyim, uzaylı teknoloji daha hızlı yenileniyor vesaire. Yani uzaylı sınıfı o yüzden kesinlikle çok güçlü bir sınıf. Bugün normalde veya ilerleyen günlerde bu videosunu da çekmek istiyordum ama bunun da arkadaşlar belli başlı e, kötülükleri var. Bu da oyundaki en iyi sınıf değil bence kesinlikle. E, hızlı oynamak için, yani güzel oynamak için. Şu anda bana göre oyundaki yani sınıf e, bir reklamı yapacaksak işte arkadaşlar hangi sınıf daha iyi, işte piroman mı, ölümcül mü, robot mu, suikastçı mı, beastmaster mı işte falan filan gibisinden düşünürsek bir kere şu anda gördüğünüz mi piroman mı işte bu alev atıcı e, kardeşimiz çok kötü.
Necromancer şöyle bir şey. Öldürdüğünüz kültistlerin ruhlarını alıyorsunuz. Zaten etkinlikte falan canları falan gösterdim bunda videosunu. Ama e, size siz saldırmadan saldırmıyor ve bir kişiye saldırıyor. Belirli bir alanda size gelen düşmanlara saldırmıyor. Otomatik iş yapmıyor. Kontrol etmesi o yüzden birazcık zor bence. Tercih edilecek bir sınıf değil. Cyborg adamdır. Uzaylı teknolojisi daha fazla hasar veriyor. İşte bakın burada diyor gece boyunca arka görüş. Zaten bunu bir kere yazdım. Ee, uzay teknolojisi sizi fazla sıcaklığa uğratırsa zarar görür ve zırhınız kısa sürede düşer diyor. Öldürmeler uzay teknoloji enerjisinin bir kısmını geri yükler. Yani hem alan vuruyor hem fazla vuruyor ve zırhı var. Hani tamam, harika görüş de var. Bence gayet okey. Hızlı koşması yani gerek yok bu sınıf için. Suikastçı. Şimdi bu ee, Kunai'yi buluyor yüz yirmi tane oyun başında. Oyun başında yüz yirmi tane Kunai bayağı worth. Düşman hep ilk darbe kritik darbe olma ihtimali artıyor. Sandıklarda atılan bıçakların oluşma olasılığı yüzde on artıyor. Yani sandıklardan bıçak bile buluyorsunuz. Bu da mantıklı. Beastmaster geç. Diğerleri zaten tırıvırı vesaire ama e, ateş hırsızı için alev hırsızı, ateş haydutu falan her neyse artık. Yani e, on üzerinden altı verebilirim ama şu anda uzaylı en hem yani fiyat performans olarak en iyisi uzaylı yani bundan iyisi yok kardeşim benim. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bir sınıftan videosu olsun istemiştim. Çok fazla çünkü bunun hakkında soru geliyordu. Hangisi daha iyi diye. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.